Şimdi hepimizin sahip olduğu ama üzerine pek de düşünmediğimiz bir duyudan bahsedelim. Denge duyumuzdan. Yani görmek ya da duymak gibi sürekli aklımızda olan bir şey değil, değil mi? Ama aslında ayakta durmamızı, yürümemizi, kısacası dünyada rahatça hareket etmemizi sağlayan temel bir sistem bu. Gelin bu konuya biraz daha yakından bakalım ve vücudumuzun bu gizli süper gücünü birlikte keşfedelim. Hani bazen aniden ayağa kalkınca bir anlığına başınız döner ya veya oda etrafınızda fırıl fırıl dönüyormuş gibi garip bir hisse kapılırsınız. İşte bu anlar genellikle hiç farkında olmadığımız o denge sistemimizin aslında ne kadar hassas ve karmaşık olduğunun minik bir hatırlatıcısı gibi. Evet, dengeyi aslında altıncı hissimiz olarak görmek hiç de yanlış olmaz. Çünkü bu gözlerimizden, kaslarımızdan ve en önemlisi iç kulağımızdan gelen bir sürü farklı bilgiyi bir araya getiren inanılmaz karmaşık bir ağ. Bu sistem sayesinde dünyadaki yerimizi anlıyor ve etrafımızla uyum içinde hareket edebiliyoruz. Bu sistemi şöyle düşünelim. Vücudumuzun içine yerleştirilmiş son derece gelişmiş bir GPS. İşte bu GPS'in adı vestibüler sistem ve görevi de oldukça net. Bütün o karmaşık biyolojinin merkezinde aslında iki tane çok basit ama hayati soru yatıyor. Hangi yön yukarı ve şu an nereye doğru gidiyorum? Bu sistem bir yandan yer çekimini hissederek sabit kalmamızı sağlıyor, bir yandan da baş hareketlerimizi takip ederek yönümüzü belirlememize yardımcı oluyor. Yani kısacası uzaydaki kişisel pusulamız gibi bir şey.
Peki bu gizli GPS tam olarak nerede ve nasıl çalışıyor? İşte cevap. İç kulağımızın derinliklerinde labirent adı verilen bir yapıda saklı. Hadi gelin şimdi oraya küçük bir yolculuk yapalım.
Sistemimiz zekice tasarlanmış iki ana bölümden oluşuyor. Bir tarafta yarı dairesel kanallar var. Bunları içleri sıvıyla dolu üç minik su terazisi gibi düşünebilirsiniz. Başımızın sağa, sola, öne, arkaya dönüşünü, yani açısal hareketleri algılıyorlar. Diğer tarafta ise otolit organları var. Bunlar da adeta vücudun ivme açarı gibi çalışıyor. İleri geri ya da yukarı aşağı gibi düz hareketleri ve en önemlisi yerçekimini hissediyorlar.
Peki bu sinyal nasıl oluşuyor? Süreç aslında oldukça mekanik ve büyüleyici. Başınızı hareket ettirdiğiniz anda o kanalların içindeki özel sıvı tam tersi yönde hareket etmeye başlıyor. Bu sıvı hareketi de jelatinimsi bir yapıya bağlı olan minicik tüy hücrelerini büküyor. İşte o bükülme anı beyne "hey, hareket var" diyen elektrik sinyalini ateşleyen sihirli anın ta kendisi.
İşte bu ilginç gözlem. Vestibüler sistemin en şaşırtıcı yeteneklerinden birini anlamak için harika bir başlangıç noktası. Düşünsenize, nasıl oluyor da başımız hareket ederken bile dünyayı sabit görebiliyoruz?
Cevap, inanılmaz bir reflekste gizli. Vestibulo-oküler refleks ya da kısaca VOR. Bu adeta beynimizin kendi dahili görüntü sabitleme sistemi. Başınız bir yöne döndüğü anda VOR gözlerinizi anında ve kusursuz bir hassasiyetle tam tersi yönde hareket ettiriyor. Bu sayede koşarken bile dünya gözünüzün önünde sabit kalabiliyor. Harika değil mi? Peki, bu kadar mükemmel ayarlanmış bir sistemde bir aksaklık olduğunda ne olur? İşte şimdi hikayemizin biraz daha çetrefilli kısmına, yani baş dönmesi ve vertigo dünyasına geliyoruz. Burada çok önemli bir ayrım yapmak lazım. Vertigo dediğimiz şey aslında olmayan bir hareketin, genellikle bir dönme hareketinin algılanmasıdır. Yani bir hareket yanılsaması. Dizziness veya bizim sersemlik dediğimiz durumsa çok daha genel bir ifade. Hani sanki bir teknedeymiş gibi sallanma veya başta bir boşluk hissi gibi pek çok durumu kapsıyor. Vertigo'nun en sık karşılaşılan nedeni BPPV'dir. Bu durumu şöyle düşünebiliriz. Hani o yer çekimine duyarlı küçük kristaller vardı ya otolit organlarında. İşte onlardan bazıları yerinden kopup ait olmadıkları bir yere, yani dönme hareketini algılayan yarı dairesel kanalların içine düşüyor. Sonra siz başınızı belli bir pozisyona getirdiğinizde bu başıboş kristaller hareket edip oradaki tüy hücrelerini uyarıyor ve beyne "dönüyorsun" diye tamamen yanlış bir sinyal gönderiyor. Bir vertigo atağının ne kadar sürdüğü, altta yatan neden hakkında bize çok önemli ipuçları verebilir. Mesela BPPV atakları genelde çok kısadır, sadece saniyeler sürer. Ama Meniere hastalığı kaynaklı bir atak saatlerce devam edebilir. Yani bu zamanlama farkı doğru teşhis için gerçekten kritik bir bilgi. Peki sistem bozulunca her şey bitti mi demek? Kesinlikle hayır. Şimdi hikayenin çözüm kısmına geçelim ve iyileşme sürecindeki asıl kahramanımızla tanışalım.
Evet, vestibüler sistemde bir sorun olduğunda iyileşmeyi ve adaptasyonu sağlayan en güçlü aracımız beynimizin ta kendisi. Bu inanılmaz gücün adıysa nöroplastisite.
Nöroplastisite, en basit tanımıyla beynin esnekliği ve öğrenme kapasitesi demek. Beyin zamanla hasarlı vestibüler sistemden gelen bozuk verileri tanımaya başlıyor ve bu eksikliği telafi etmek için diğer duyulara, mesela görme ve dokunmaya daha fazla güvenmeyi ya da mevcut sinyalleri yeniden kalibre etmeyi öğreniyor. Kısacası kendini yeniden programlıyor.
Vestibüler rehabilitasyon terapisi de tam olarak beynin bu müthiş yeteneğini harekete geçirmek için üç temel strateji kullanır. Sistemin ayarlarını yeniden yapan adaptasyon, yanlış sinyallere duyarsızlaşmayı sağlayan habituasyon ve eksik bilgiyi başka duyularla tamamlayan sübstitüsyon, yani yerine koyma.
Peki bu stratejiler pratikte ne anlama geliyor? Adaptasyon egzersizleri, o bahsettiğimiz VOR refleksini yeniden kalibre etmeyi hedefler. Habituasyonsa, baş dönmesini tetikleyen hareketleri kontrollü bir şekilde tekrar tekrar yaparak beyni bu duruma karşı duyarsızlaştırmaktır, yani alıştırmaktır. İkamede ise beyin, vestibüler sistemden gelen eksik bilgiyi gözlerden ve vücuttan, mesela ayak tabanlarından gelen dokunsal verilerle doldurmayı öğrenir. Tüm bu egzersizler, beynin denge denklemini adeta yeniden yazmasına yardımcı olur.
Peki tüm bu yolculuktan çıkarmamız gereken en önemli dersler neler? Birincisi, denge pasif bir durum değil, sürekli çalışan, aktif ve karmaşık bir sistem. İkincisi, vertigo korkutucu olabiliyor ama genellikle bir hastalık değil, basit bir mekanik sorunun belirtisi. Ve belki de en önemlisi, beynimiz bu sorunları telafi etme ve iyileşme konusunda inanılmaz bir kapasiteye sahip.
Vücudumuzun bu sessiz ama hayati önem taşıyan diyaloğu aslında bize uyum ve adaptasyonun ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Belki de bu sisteme biraz daha dikkat kesilmek sadece denge hakkında değil, aynı zamanda değişime uyum sağlama yeteneğimiz hakkında da bize çok şey öğretebilir.